Yola düşen taşlar kazaya neden oldu. Bariyerlere çarpan otomobil göle uçmaktan son anda kurtuldu. Erzurum-Artvin Karayolu'nda yamaçlardan kopan taşlar kazaları da beraberinde getiriyor. Uzundere ilçesinde de bu durum kazaya yol açtı. Erzurum merkezden Artvin'in Hopa ilçesine doğru seyir halinde olan sürücü Metin Tayışir, yola düşen taşların üzerinden geçti.
Yukarıdan kaya parçası geldi. Ona vurmamak için diğer kayaya vurdum. Ondan sonra aracı sağ bariyerlere sürterek ancak ileride durdurdum.
Aracın lastikleri, jantları ve tamponu parçalandı. Duramayacağını anlayan sürücü aracı bariyerlere sürterek durabildi. Bariyerlerin kırılmaması büyük şanstı. Eğer bariyerler parçalansaydı otomobil göle uçacaktı.
Herkes aynı sorunu yaşıyor. Yani ben yaşadım, başka şey, başkası yaşamasın. Şuraya bakın. Şura dereye gidebilirdim ben.
Bu kazanın hemen ardından bir kamyonette aynı yerde taşların üzerinden geçerken iki lastik kullanılamaz hale geldi. Neyse ki kazalarda can kaybı yaşanmadı. İki sürücü de kazayı sadece maddi hasarla atlattı.